Eskici. Eskicilerden bir adam varmış. Eskicilerin adamı Mars'a eşya götüreceği için buradaki eski eşyaların hepsini toplamaya başlamış. Eskici Akif eşyaları tek tek toplayarak Mars'a götürecek eşyaları seçmeye başlamış. Ama Mars'ta en çok işine ne yarayacağını düşünüyormuş. Bu konuda arkadaşlarını sormaya başlamış. Mars'ta en çok ne işimize yarar diye. Bazıları televizyon diyormuş, bazıları koltuk diyormuş, bazıları masa diyormuş. Hepsi çok mantıklı geliyormuş. Ama aslında ona mantıksız olan lazımmış. Çünkü Mars buranın tam tersi gibi geliyormuş ona göre. Eskici tek tek evleri dolaşarak eski şeyleri toplamaya başlamış. Bir gün eski bir koltuğu aldığında koltuğa oturarak uzanmış ve uykuya dalmış. Uykuya daldığında bir gözlerini açıyor Jüpiter'de. Jüpiter'de ne yapacağını düşünürken aa diyor, burada da yaşam varmış diyor. Ve bunun şaşkınlığıyla beraber o tarafı hayata aktarmaya başlıyor. Tekrardan gözlerini kapattığında dünyaya dönüp insanlara Jüpiter'de hayat olduğunu bahsediyor ve eskiciye kimse inanmamaya çalışıyor. Eskici bu sefer burada yararlı gördüklerini Jüpiter'e götürmeye karar veriyor. Orada yeni bir yaşam, yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Biraz Nuh'un gemisi gibi. Eskici oralarda takıldığında Jüpiter'de şunu fark ediyor. Jüpiter'de hiçbir şekilde oturmak yok. Herkes ayakta. Yer çekiminin olmadığını düşündüğü için bu sefer oraya ayakta durulabilecek ve insanların ayakta yorulmayacağı bir şeyleri götürmeyi planlıyor. Eskici bu konuda kendini sonrasında askılıkla insanların uyuyabileceğini düşünüyor. Her insanın kendisini askılığa asarak uyuyacağını düşünüyor. Eskici tekrar koltuğa yatıyor ve gözlerini kapatıyor. Askılığa sarılarak Jüpiter'de gözlerini açıyor. Ve kendini askılığa asıyor. Ve bu şekilde uyumaya başlıyor. Her gidip geldiğinde farklı bir şey keşfettiği için yeni yeni şeyler taşımaya başlıyor. Hayatını oradaki konforuna alıştırmaya çalışıyor. Eskici yemek mevzusunu çözemediği için buradan bir şeyleri de götürmeye çalışıyor. Tohum ekmeye çalışsa da hiçbir şekilde faydasını göremiyor. Bu yüzden ne yapmalıyım diye düşünürken mikrodalga aklına geliyor. Mikrodalgayı alıyor götürüyor. Rüzgar türbinini yapmaya çalışıyor ve oradan mikrodalganın içinde ısıtarak yemeye çalışıyor. Eskicinin hikayesini duyanlar ise şaşkınlığa uğruyor. Hep beraber mahallece sarılıp koltukta uyumaya başlıyorlar. Hep beraber uyuduktan sonra mahallecek Jüpiter'de uyanıyorlar. Herkes kendini askılığa asmış, uyuyor. Oranın uykusu da çok tatlı oluyormuş. İnsana dinçlik katıyormuş. Bunu fark eden herkes teker teker artık eskicinin o koltuğuna oturmaya başlıyormuş. Aslında o eskici koltuğu değersiz görüp aldığında hiçbir işe yaramayacağını düşünüyormuş. Ama bir fark etmişler ki aslında farklı dünyalara yol açıyor. Eskici bunu fark ettiğinden beri insanları artık Jüpiter'e götürür olmuş. Elon Musk değil de bizim eskici Akif artık uzaya açılan kapımız olmuş.
Beni yakmaya devam edecek diye burada bitirdim. <laughs> Ben hemen sözü Bülent abiye vermek istiyorum.
Evet, lütfen söz alayım ne olur. <laughs> Ya bu ekipte hikayeleştirme var. Evet yani değişik bir tarz oldu değil mi?
Var.
Daha önce kelimeler üzerinden farklı yerlere zıplama üzerine bir şey varken İskenderun ekibinde hikayeleştirme var.
Kesinlikle.
Suyundan kaynaklı.
Herhalde suyundan. <laughs> Şimdi künefeden ama künefe sizin oranın değil değil mi? Antakya'nın mı?
Yine bizim oradan ya. Hatay, İskenderun, Antakya aynı yer.
Belki ondandır. Şimdi çok süper başarılı bir saçmalama ben diyemem. Ama çok da uzakta değilsin gibi. Sebebi şu. Bir sürü kelimeyi aynı hikayenin içine sıkıştırıp bir sürü şeyi aynı yere getirdin. Uzaya çıkmanın genelde avantaj olduğunu düşündüğümüz için Saçmalathon'un ilk yapıldığı zamanlardan o tüyoyu da kullanarak çok çakal bir hareketle <laughs> Jüpiter'e götürdün getirdin bizi. Sen anlatırken benim aklımda şey geldi. Yani yorumlamak için söylüyorum. Aslında eskici hani hikayeleştiriyorsun ama kurgu bir yerden sonra dağılıyor ya. O ara izleyici çok aşırı dağıldığı için, bu arada dağılmanızı istiyoruz. Sakın buradan o anlaşılmasın. Dağılmanızı istiyoruz ama kurguyu rüzgar türbünü, mikrodalga, yani türbünü mü mikrodalganın içine koyacağız, onun enerjisiyle mikrodalgayı mı çalıştıracağız? Oralarda kopukluklar vardı ya. Onun haricinde dağılman iyiydi bence. Fakat aradığımız şey tam olarak neydi? Aslında saçmalamaktı, daha uzak yerlere gitmekti. Ben belki de senin uzaya çıkış çakallığını hissettiğim için böyle taraflı bakıyor olabilirim.
Evet, lütfen objektif olalım lütfen.
<laughs> Ondan
<laughs> Buğrahan.
başkanı seviyorum. Ya şöyle olabilirdi mesela. Ya normalde şu olabilirdi. Ben olsam atıyorum ilk anlatır anlatmaz kelime gelir gelmez aklıma şu geldi. Eskici aslında Nuh'un gemisi örneği çok hoşuma gitti. Nuh'un gemisinden hikayeyi farklı bir yere götürebilir, olayı tavan yaptırabilirdin. Şöyle aslında Nuh'un gemisi, yani pardon eskici aslında eşyaların Nuh'un gemisiymiş. Daha sonraki hayatta onların ya da felaketten sonra Mars'ta her eşyadan birer tane alıp Mars'ta olmasını sağlamak üzere görevlendirilmiş bir mesihvari bir biriymiş falan deyip böyle bir <laughs> güzel, doğru yoldayım demektir o zaman.
Bülent abi saçmalıyor şu an. <laughs>
Yani böyle bir şey olsaydı kurgu eskicinin etrafından çok uzaklaşmadan, ki uzaklaşmanızı istiyoruz normalde, fakat iyi bir kurguyla uzaklaşarak sanki daha bütünleşik bir şey olabilirdi. Hikaye daha bak buldum. Hikayenin daha dinlenilebilir olabilmesi için, sürükleyici olabilmesi için sanırım böyle bir şeye ihtiyaç var. Yani eskiciyi birleştirici olarak kullansaydım burada, ki doğru şeyleri seçiyordum, müthiş olabilirdi. Hatta bir ara koltukta seyahat ediyor olmaları, koltuk sayesinde seyahat ediyor olmaları, dedim herhalde Elon Musk'a rakip çıkartacak. Roket yerine koltukla seyahati keşfedecek birazdan falan gibi aklıma şeyler geldi. Ya çok kıyıda, arada derede kıyıda bir yerdeydin ya.
Ya işte
Başarılı olman için birkaç tane saçmalaton kalmış. Çok yakınsın yani bence.
Aynen.
aşırı ciddiyetten dolayı yani beni mazur görün arkadaşlar. Karakterim de buna el vermiyor aslında ama gerçekten şu an rahatlıyorum.
Ama yok çok. Ama dağarcığından dolayı bir sürü şey anlattın ya. Onların hepsi senin kurtuluşun aslında. Anlattıklarından tekrar tutunup yürüsen herhangi birinden ya da birilerinden iş farklı noktaya gidebilirdi. Sadece bir sürü dağıtayım derken bütünlük kayboldu ortadan.
Ya Burak'ın ilk saçmalamasıydı değil mi ama? 3 dakikalık ilkti.
Yani ilk, evet.
Ben hep dinliyordum. Hoşuma gidiyordu insanların o hali ama biz de düştük buraya.
Yani evet. Ya ilk yani güzel oldu düşün. Ya zaten böyle birkaç tane saçmalayınca şey diyorsun. "Üf, ne güzel saçmaladım ya. Yani bu işi yapabiliyorum artık falan diyorsun. Çok güzel bir boyut o. Tavsiye ediyorum <laughs> herkese. Şöyle Buran bence ilk için iyiydi. Yani Bülent abinin eleştirileri kesinlikle çok doğruydu. Ama ilk saçmalama için bence çok iyiydi. Hani gerçekten kendini böyle aşmaya çalıştığını hissettim. O ciddiyetten kurtulmaya çalışıp hani, üf saçmalayacağım, hadi saçmalayacağım içinde böyle derken <laughs> bir yerlere ulaşmam bence güzeldi yine.
Aynen aynen.
Hatta şey falan, farklı dünyalara açılan koltuk derken benim aklımda şey geliyor işte, farklı dünyaların koltuğu, böyle bu tarz şeyler falan geliyor. Güzeldi bence.
Reklam konusu.
<laughs> Aynen aynen. Yani güzeldi. Bülent abinin dediği gibi koltuğu Elon Musk'a rakip çıkartıp <laughs> güzel bir yerlere gelebilir. Bunu yapsak falan diyormuşum. Ama güzeldi.
Bakın küçük bir şey gireyim araya.
Evet.
Çok güzel bir yer yakaladım bu arada. Bu arada ilk saçmalamaya göre hakikaten iyi. Yani saçmalamaya çalıştı.
Evet.
Oradaki gayretin güzel her şeyden önce. <laughs>
Aynen.
<laughs>
Ama mesela oradaki şey var ya, İrem şimdi söyledi. Koltuk değil de koltukta ayrı boyutlara gidiyorsun, gezegen değiştiriyorsun falan ya. Mesela gözünü açtım kapadım Jüpiter'de olduğum yerine öyle bir çekyat varmış ki çekyatın açılır kapanır bir mekanizma, her açtığında farklı bir gezegende kendini buluyorsun falana çevirebilirdin. Yani eskici böyle bir şey keşfettiden yürüyebilirdin. Alice Harikalar Diyarı'na kadar giderdi o işin sonu yani. Yüzüklerin Efendisi falan derken <laughs>
Vallahi giderdi.
Ama güzeldi yani.
bağlanırdı yani.
Bence ilk saçmalama için güzeldi.
Günün birincisi, tahmin edilemeyen o isim Buğrahan Çakır günün birincisi oldu. <laughs> Ben bu etkinliğe gelirken <laughs> herhalde Buğrahan saçmalayamaz derken Buğrahan Saçmalathon bugün birincisi oldu. Buğrahan, nasıl hissediyorsun? Nasıl bir beklentiyle geldin ve <laughs> nasıl gidiyorsun?
Vallahi ben bugün şimdi yani dürüst olayım. Bugün ben şampiyon olacağımı düşünmüyordum. Hatta sonuncu olacağımı da düşünüyordum. Neden dersiniz? Aşırı derecede ciddi bir karakterim var. Yani burada Yani konseptten dolayı aslında çok fazla gülümsüyorum ve saçmalıyorum. <laughs> Beni bilenler biliyor. Gerçekten aşırı derecede ketum biriyim. Bunu da başaramıyorum. Ve zaten olduğum ortamdan kaynaklı da aşırı derecede ciddi durmam gerekiyor. Ama ben önceki katıldığımda da şunu fark etmiştim. Aramızda belki çalışanlar var, çalışmayanlar vardır. Ama çalışma hayatına girdiğinde şunu fark edecekler. Aşırı derecede ciddi düşünüp ciddi yorum yapacaksın. Saçma hiçbir şey söylemeyeceksin. Saçma söylediğin hiçbir şey, yani sana göre mantıklı ama onlara göre saçma gelen hiçbir şey kabul edilmez. İlk katıldığımda şundan çok zevk aldım. Ya kurumsal hayattasın, herkes çok ciddi, herkes çok böyle düzgün konuşuyor. Hiçbir şekilde falso bir şey yok. Ama buradan kopup farklı bir dünya, yani ben bunu, yani Saçmalathon'u arınma gecesi gibi görüyorum açıkçası. Akşam yapılması da bildiğim böyle gerçekten gecelerin yargıcı gibi bir şey. Yani benim çok hoşuma gitti. Şaka bir yana çok ciddi durduğum için artık saçmalamam gerekti ve burada patlamayı yaşadım, zirveyi yaşadım yani.
Evet, teşekkürler Buğrahan.
Teşekkür ederim herkese.